Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışma örneğimizi MEB'in yayımlamış olduğu senaryolara göre hazırladım. İki senaryodaki ünite ve konulara göre bolca soru hazırlamaya çalıştım. Yararı olacaktır inşallah. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. 1. İslam dininde ibadetlerin temel ilkeleri nelerdir? Nelerdi? Kur'an ve sünnete uygunluk, niyet, ihlas, bidatlardan kaçınmaydı. Yazalım. 1. Kur'an ve sünnete uygunluk. Sünnete uygunluk. 2. Niyet. 3. İhlas. Yapılan her işi Allah'ın rızası için yapmak. 4 de bidatlardan kaçınmak. Bidatlerden kaçınmak. Bidat neydi? İslam dininde olmayan, sonradan uydurulmuş Kur'an ve sünnete uymayan yaklaşımlardı. 2. Efali mükellefin nedir? Çeşitlerini yazınız. Efali mükellefin dinen sorumluluk çağına gelmiş bireylerin iyi ve kötü olan bütün davranışları ve bunlarla ilgili hükümlere biz ne diyoruz? Efali mükellefin diyoruz. Yazalım bunu. Dinen sorumluluk çağına gelmiş, sorumluluk çağına gelmiş bireylerin iyi ve kötü olan, bütün davranışları ve bunlarla ilgili hükümlerdir ve bunlarla ilgili hükümlerdir. Çeşitlerini yazalım. Farz, vacip, sünnet, müstehap. Diğer adı menduptur arkadaşlar. Mendup ya da müstehap yazabilirsiniz. Mübah, haram, mekruh, bir de müfsit diyebiliriz. Farz kesinlikle yapmamız gereken ibadetlerde. Vacip farz kadar kesin değil, yine yapmamız gereken. Sünnet ise Peygamber Efendimizin söz ve davranışlarıydı. Sürekli yaptığı, genelde yaptığı davranışlardı.
Müstehap, mendup yaparsak sevap, yapmazsak günahı yoktu. Mübah yapmasında ve yapılmamasında sevap ya da günah olmayan demekti. Haram yapılmasında günah olan, yasak olan şeylerdi, davranışlardı. Mekruh ise yaptığımız ibadetlere uygun olmayan şeyleri yaparak aldığımız sevabın azalmasıydı. Müfsit ise başlanmış bir ibadeti bozan davranışlara denirdi. 3. Farz nedir? Kaça ayrılır? Açıklayarak birer örnek veriniz. Farz, Yüce Allah'ın kesin olarak yapmamızı istediği iş ve davranışlara ne denir? Farz denir. Yazalım. Yüce Allah'ın kesin olarak yapmamızı istediği iş ve davranışlara denir. Kaça ayrılır arkadaşlar farz? İkiye ayrılır. Birincisi farz-ı ayın. Farz-ı ayın. Şuraya ikiye ayrıl yazalım. İkiye ayrılır. Birincisi farz-ı ayın. Farz-ı ayın ne demek? Mükelleflerden her birinin yapması şart olan farzdır. Yazalım. Mükelleflerden her birinin yapması şart olan farzdır. Örnek istiyor. Namaz kılmak ya da oruç tutmak. Yani benim yerime kimse namaz kılamaz. Sizin yerinize kimse namaz, oruç tutamaz. Her mükellef bu ibadetleri kendisi yapacak. İkincisi farz-ı kifaye. Farz-ı kifaye. Farz-ı kifaye neydi? Mükelleflerden bazılarının yapmalarıyla diğerlerinden sorumluluğunun kalkmasına denirdi. Yazalım. Mükelleflerden bazılarının yapmalarıyla diğerlerinden, diğer Müslümanlardan yani diğerlerinden sorumluluğun kalkmasıdır. Kalkmasıdır. Örneğimiz ne? Örnek cenaze namazı. Bir yerde cenaze olduğunda oradaki Müslümanların o cenaze namazını kılması farzdır. Ama belli bir topluluğun kılmasıyla diğer Müslümanlardan da o görevin kalkmasına biz ne diyoruz? Farz-ı kifaye diyoruz.
Efali mükellefine örnek vermeyi unuttum. Normalde soruda örnek istemiyor ama aklınızda kalsın diye. Farz, farz örnek nedir? 5 vakit namaz, oruç tutmak, zekat vermek, bunlar farz olan ibadetlerdir. Vacip, yatsı namazının son 3 rekatı vitir vacip ve bayram namazları vaciptir. 5 vakit namazın sünnetleri sünnete girer. Müstehap, Peygamber Efendimizin tutmuş olduğu nafile oruçlar müstehaba girer. Mübah, sizin yemeniz, içmeniz, gezmeniz mübahtır, buna örnektir. Haram, domuz eti yemek, Allah'ın yasakladığı şeyleri yapmak haramdır. Mekruh, abdest alırken suyu boşa harcamak, ağzı kokutan şeyleri yedikten sonra camiye gitmek, bunlar mekruhtur. Müfsite de örnek, namaza başladığınızda namazdayken konuşmak, gülmek, bunlar da namazı bozan davranışlar olduğu için bu da müfsite örnektir. 4. Değerlerin oluşumunda dinin etkisini kısaca yazınız. Toplumun değerler sisteminin oluşmasında o topluma hakim olan dinin etkisi büyüktür. Din, hayat tarzı, hayatın nasıl yönlendirilmesi gerektiği konusunda benimsenen düşünce, inanç, ilke ve değerler bütünüdür. Din, koyduğu kurallar ve insana uygun gördüğü yaşam tarzıyla bireyin ve toplumun değer yargılarının oluşumunu destekler. Bunları yazmamız yeterli olacaktır. Toplumun değerler sisteminin oluşmasında o topluma hakim olan dinin etkisi büyüktür. Dinin etkisi büyüktür. Din, hayat tarzı, hayatın nasıl yönlendirilmesi gerektiği, hayatın nasıl yönlendirilmesi gerektiği konusunda benimsenen düşünce, inanç, ilke ve değerler bütünüdür. Değerler bütünüdür. Din, koyduğu kurallar ve insana uygun gördüğü yaşam tarzıyla bireyin ve toplumun Bireyin ve toplumun değer yargılarının oluşumunu destekler. Oluşumunu destekler. 5. Yukarıda verilen ayet bizlere ne gibi mesajlar vermektedir? Açıklayınız. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Bu ayette birinci önemli görevimiz Allah'a kulluk etmemiz isteniyor. İkinci önemli görevimiz ise anne babaya iyi davranmak. Yani Allah'a kulluk etmek, ibadet etmemizdir. Bu emrin arkasında ikinci görevimiz ne dedik? Anne babaya iyi davranmak. Öf bile dememeliyiz. Allah'ın emrine göre öyle yapmalıyız. Allah'a kulluk etmekten sonra anne ve babaya iyi davranmak buyrularak anne ve babaya iyi davranmanın ne kadar önemli olduğu belirtiliyor. Bunları özetleyelim. Bu ayete göre birinci önemli görevimiz Allah'a kulluk etmemizdir. Allah'a kulluk etmemizdir. Yani ibadet etmemizdir. Yani ibadet etmemizdir. Bu emrin arkasından ikinci görevimiz ana ve babaya iyi davranmaktır. Allah'a kulluk etmekten sonra Allah'a kulluk etmekten sonra ana babaya iyi davranmak, ana ve babaya iyi davranmak buyrularak ana ve babaya iyi davranmanın ne kadar önemli olduğu belirtiliyor. Önemli olduğu belirtiliyor.
6. Aşağıda verilen tanımlamaların karşılarına uygun gelecek kavramları yazınız. 1. İnsanın yeme, içme ve diğer bedeni hazlar konusunda ölçülü olması, aşırı istekleri bastırıp dinin ve aklın buyruğuna uyması. Bu hangi kavramın tanımıdır? İffet kavramının tanımıdır. 2. İlim ve akılla gerçeği bularak bunları yerli yerinde uygulamak, davranışlarında ve sözlerinde isabetli olmak. Bu da nedir bilgi olmak? Hikmettir. Hikmet kavramının tanımıdır. Hikmet. 3. Bir şeyin önemini belirlemeye yarayan soyut ölçü, bir şeyin değdiği karşılık kıymet. Bu neyin tanımıdır? Değerin tanımıdır arkadaşlar. 4. Yiğitlik, kahramanlık, cesaret anlamlarına gelen insanda bulunması gereken öfke ile korkaklık arasındaki güzel huy. Bu da nedir? Şecaattır. Hemen yazalım, yiğitliktir. 5. Doğruluk, eşitlik, aşırılıktan uzak ve dengeli olma, her şeye hakkını verme. Bu da adalet kavramının tanımıdır arkadaşlar. 7. Yukarıda verilen ayet bizlere ne gibi mesajlar vermektedir? Açıklayınız. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma. Sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. Bu ayetin mesajı hem cimrilikten hem de israftan sakınmaktır. Cimrilik de savurganlık da aşırılıktır. Bu sebeple haramdır. İkisinin ortası ise cömertliktir. Ahlak kitaplarında savurganlık, ifrat, cimrilik ise tefrit olarak nitelenir. Yaptığımız davranışlarda biz ne yapmalıyız? İtidalli olmalıyız, orta yolu bulmalıyız. Yazalım bu ayetin mesajı. Bu ayetin mesajı hem cimrilikten, hem israftan sakınmaktır. Hem israftan sakınmaktır. Cimrilik de, savurganlık da aşırılıktır. Bu sebeple haramdır. Bu sebeple haramdır. İkisinin ortası cömertliktir. Ahlak kitaplarında savurganlık ifrat ile, cimrilik ise tefrit ile nitelendirilmiştir.
İki aşırı uç biliyorsunuz. Yaptığımız davranışlarda itidalli olmalıyız. İtidalli olmalıyız. 8. İslam medeniyeti ne demektir? İslam medeniyetinin temelinde ne vardır? Açıklayınız. İslam medeniyeti bu dini kabul etmiş milletlerin İslam'ın etkisiyle ortaya çıkardıkları medeniyete denir. İslam uygarlığının temelinde ne vardır? Kur'an-ı Kerim vardır. Hz. Muhammed'in rehberliğinde de ilk tohumları atılmıştır İslam medeniyetinin. Yazalım arkadaşlar. İslam medeniyeti bu dini kabul etmiş milletlerin İslam'ın etkisiyle ortaya çıkardıkları medeniyete denir. Medeniyete denir. İslam uygarlığının temelinde Kur'an-ı Kerim vardır. Kur'an-ı Kerim vardır. Hazreti Muhammed'in rehberliğinde ilk tohumları atılmıştır. İlk tohumları atılmıştır. 9. İslam medeniyeti hangi coğrafyalarda kendisine yer bulmuştur? Yazınız. Peygamber Efendimiz zamanında Arap Yarımadası'nda kendisine yer bulmuştur. Halifeler zamanında da Arap Yarımadası'ndan çıkarak birçok bölgede kendisine yer bulmuştu İslam medeniyeti. Yazalım, bunlar neler? Arap Yarımadası, Arap Yarımadası, Hicaz ve çevresi de diyebiliriz. Afrika, özellikle Kuzey Afrika Mağrip bölgesi, Endülüs, İber Yarımadası'nda bulunan yer İspanya, Portekiz İber Yarımadası. Özellikle İspanya'da Emeviler zamanında orası fethediliyor ve Endülüs olarak anılıyor. Hindistan, Güneydoğu Asya'da biliyorsunuz. Türkistan, Kafkasya, Anadolu ve Balkanlar, Anadolu ve Balkanlar, Kudüs ve çevresi. Kudüs ve çevresi. Müslümanlar dünyanın dört bir tarafına yayılarak oralarda İslam medeniyetine katkıda bulunmuşlardır. 10. İslam medeniyetinin kaynakları nelerdir? Açıklayınız. Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere İslam'ın kutsal metinleri ve Peygamber Efendimizin öğretileridir. Bunun yanı sıra Yunan, Hint ve diğer eski medeniyetlerden gelen bilgi ve sanat da İslam medeniyetinin gelişimine katkı sağlamıştır. Gelen bu katkı eğer Kur'an ve sünnete, dine uygunsa kabul edilmiştir, devam edilmiştir. Katkı sağlamıştır. Yazalım. Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere, başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere İslam'ın kutsal metinleri ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in öğretileridir. Muhammed'in öğretileridir. Bunun yanı sıra Yunan, Hint ve diğer eski medeniyetlerden gelen bilgi ve sanat da İslam medeniyetinin gelişimine katkı sağlamıştır. Katkı sağlamıştır. 11. Aşağıda verilen eserler nerede yer alır? Karşılarına yazınız. Kubbetüs Sahra nerede bulunur? Kudüs'te bulunur arkadaşlar. El Ezher Camii nerededir? Mısır'dadır. Mısır'ın Kahire şehrindedir. Elhamra Sarayı nerededir? Endülüs'tedir. Endülüs yani İspanya'da diyebiliriz. Taç Mahal nerededir? O da Hindistan'dadır. Hindistan. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.